Tonight. Are you ready to move your body tonight? Are you ready to move your body tonight?
Zumba, dale zumba, mamita dale zumba, dale zumba, atrévete, zumba, dale zumba, mamita dale fuego, dale candela fuego, atrévete.
Tout le monde n'a qu'à zumba la zumba, les sexy qu'à bouger les pompas, yo ka d'accord bouger assis ça zumba la zumba la zumba la hey. Tout le monde n'a qu'à zumba la zumba, les sexy qu'à bouger les pompas, yo ka d'accord bouger assis ça zumba la zumba la zumba la hey.
Dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás, dale un poquito pa' la izquierda, dale un poquito más, dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás, dale un poquito a la derecha, dale un poquito más.
Baby, come on, give me the feeling, girl, give me the love.
Zumba, dale zumba, mamita dale zumba, dale zumba, atrévete, zumba, dale zumba, mamita dale fuego, dale candela fuego, atrévete.
Yes, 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 I nous I dance ti mal. Mais mettez t-shirt, oh, mettez jogging, oh, mettez souliers, oh, yes, I. Yes, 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 I nous I dance ti mal. Mais mettez t-shirt, oh, mettez jogging, oh, mettez souliers, oh, yes, I.
Dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás, dale un poquito pa' la izquierda, dale un poquito más, dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás, dale un poquito a la derecha, dale un poquito más.
Baby, come on, give me the feeling, girl, give me the love.
Dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás, dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás, dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás, dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás, dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás, dale un poquito más pa'lante, dale un poquito más pa' atrás.
Baby, come on, give me the feeling, girl, give me the love.
Zumba, dale zumba, mamita dale zumba, dale zumba, atrévete, zumba, dale zumba, mamita dale fuego, dale candela fuego, atrévete, zumba, dale zumba, mamita dale zumba, dale zumba, atrévete, zumba,
Dale zumba, mamita, dale fuego, dale candela, fuego, atrévete. Zumba, dale zumba.
Şahanesiniz, süpersiniz. Öyle pazartesi tembelliği, pazartesi sendromu falan yok. <laughs> Hala uyuyan kalmamıştır herhalde.
Kesinlikle.
Biz bile burada fıkır fıkır herkesi coşturdun Didem.
Süpersiniz, süper, evet. Sabah sabah enerji süper.
Didemciğim, şahane enerjiniz var. Her pazartesi istiyoruz size. Sevgili izleyiciler, evet pazartesi günleri inşallah hep bizimle olacaksınız.
Çok teşekkür ederiz. Evet, pazartesi günlerine güzel başlangıç yapacağız.
Haftaya enerjik başlayacağız.
Kesinlikle.
Şimdi ben buna dans diyorum, egzersiz diyorum, zayıflatıyoruz.
Kesinlikle. Çok güzel.
Zumba ne?
Zumba öncelikle bir dans fitness egzersizi. Sadece dans demeyelim çünkü sadece dans değil gördüğünüz gibi. Evet, Latin kültüründen esinlenerek geliştirilmiş, etkili, <laughs> dinamik bir dans fitness egzersizi.
Çok.
Hem dans var hem de fitness yapıyoruz fark ettiyseniz içinde.
Fitness yapıyorsunuz. Bir de artık sen bu konuda o kadar profesyonelsin ki nasıl bir performans bu?
Teşekkür ederim.
Şu anda aynı nefesle benimle normal sohbet <laughs> ediyorsun.
Teşekkür ederim. Normal iyi kullanmaya çalışıyorum nefesimi tabii ki.
Hı.
O kadar enerjik, o kadar güzel bir dans fitness egzersizi ki enerjiden duramadınız. Teşekkür ederiz herkese.
Evet, herkes coştu, herkes ayaktaydı.
<laughs> Biz hep böyleyiz işte.
Sen Zumba'yı öğretiyorsun.
Evet, ben Zumba eğitmen yetiştiriyorum.
Senden ders alan eğitmenler var.
Evet.
Kaç eğitmen var aşağı yukarı Türkiye'de?
Şöyle söyleyeyim, ben 1,5 senedir master trainer'ım, yani eğitmen eğitmeniyim. Yaklaşık 400-500'e yakın Zumba eğitmeni var Türkiye'de.
Oo. Tamam, o zaman Zumba'yı sevenler, Zumba'yı öğreneceğiniz birçok Didem'in yetiştirdiği eğitmen var. Bence araştırmaya başlasınlar.
Evet.
Haftaya böyle güzel başladınız.
Kesinlikle.
Enerjiniz devam etsin. Sevgili Didem ve tabii ki ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
İyi